Hayırlısı ola Yunus'um. Madem ki olmuş, hayırlısı olmuş. Ne der idi aynalı pirim? O misal, olanlar oldu, ölenler öldü. Varsay ki yol üstünde bir handa bir gece geceledi. Sabah oldu, devam ederisin yoluna. Bakalım ne eşkıyalar, ne cefalar, ne vefalar var yolda. Öz maceranı düşün hele Yunus. Kadıydın bu ilde. Sonra idamlık verdiklerin ile aynı sofrayı paylaştın. Sakalık ettin. Bir dem geldi, bey konağında danışmanlık ettin. Biter mi yol burada? Oh, bitti diyene kadar bitmez. Hep demez miyiz? Bu yol uzuncadır, kılıçtan keskincedir. O vakit vazife biter, vazife başlar. Ama ne yol biter, ne sınav Yunus'um. Gel hele Yunus'um, gel. Gel.